Aleykümselam kardeş, hoş geldin Safa. Gel burayı da çek. 12-13 yaşlarında işte anam babam rahmete gitti. Amicam Allah yerini cennet etsin beni 15 yaşına kadar sakladı. 15 yaşından sonra da ben kaçtım gittim kurbete. 10 sene bu toprağa hiç ayak atmadım. Ne evimiz vardı burada, ne bir şeyimiz vardı, ne bir çöpümüz vardı. Ne de gelip de ne yapacağım? 15 sene sonra geldim kendi kendime işte Allah'a hamdolsun, şükür ola. Bu bahçeyi aldım paramla. He. Ondan sonra yuva kurdum, kendi kendime evlendim. He. 5-6 çocuk sahibi olduk. 5-6 çocuğumuzu da evlendirdik. Bir çocuğumuz da suda boğuldu, rahmete gitti. Genç delikanlıydı böyle. 4 tane de çocuğu var. Çocukları da babayı dolmuşlar hep. He. Bundan sonra bu işlerin peşine de benim Diyarbakırlı bir arkadaşım Abdurrahman Babur isminde. O arkadaşımız Allah'ın sayesiyle, o arkadaşımızın sayesiyle benim bacım bu işi öğrenmiş oldum. Dedi kardeş dedi eski kablar yazılı, nakışlı, işlemeli malları torla, topla, getir. Ben güzel değerli parayla sana yardımcı olup satan Diyarbakır'da. Ben de başladım sağa sola toplamaya eski saatler, eski efendim kenterler, eski bir şeyler. İşte gezdim, memleket memleket gezdim. Van, Erdiş, Ahlat, Adilcivaz, efendim Bitlis, Hizan, ta Tillo, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin türbesi var. Belki gitmişsin oraya. Tillo, Sirt'in kazasıdır. Ta oralara kadar gittim. Kurdalan, her tarafı gezdim. Ne gördümse aldım, ne gördümse aldım, sattım. İşte ekmeğimi çağattım. Kendi kendimi hamdolsun barındırdığım gibi de işte bu çocuklarımı da 6 tane de çocuğumu da evlendirdim. Şükür Allah'a. Bir çocuğum da suda boğuldu. Genç, delikanlı 4 tane de çocuğu var. De bizlere de hepimize de Allah yardımcı olsun.
En çok üzen benim bacım. 6 tane çocuk yetiştirdim. Bir çocuğum dünyada suyun balığını bile alıp yemirdi. Yani bu çocuğu gidip de suya düştü, çocuğum boğuldu. En fazla üzüntüm de odur. Zaten o çocuk da yani ben üzülmeseydim vallahi inan et ki böyle çelik bir gibi bir insandım. Çelik gibi. Çünkü bütün gün böyle yerlerde betonların üzerinde yata kaka yata kaka aç susuz geze geze arkadaşım hiç ne açlık bilirdim, ne yorulmak bilirdim, ne de bir şey bilirdim. O çocuğum beni yıktı. Suda boğuldu. O da suyun balığını bile alıp yemirdi. O çocuğum da yani 47-48 yaşlarındaydı. He. 4 tane de çocuğu var. 2 oğlan, 2 kız. He, çocukları da şimdi maşallah yetişmiş. He. İşte o çocuğum Allah düşmanım olursa evlat acısı vermeye. İşte evlat acısı insanı yıkır. Başka hiçbir şey yıkmıyor. Ya neler çektim, o kadar yerlerde yattım, o kadar üzüntüler çektim, o kadar trenlerin içinde yattım. Hiçbir şeyden usanmadım. O çocuğun üzüntüsünden yani yıkıldım. Allah evlat acısı da düşmanımdır, kimsenin başına vermesin. Ciğer acısı ölünceye kadar seninle beraber kabire gider. Bitmir. Yoktu ya, para yoktu, iş yoktu. Bit kaynırdı bizde, bit. Biti belki hiç siz görmemişsiniz. Ha vallahi. Çok perişanlıktı. Çok perişanlıktı. Yani ne diyeyim sana? Hayatta yani karnımızın doyduğunu hiç görmedik. Ne maaşım var, ne 1 lira gelirim var, hiçbir şeyim de yok. Şükür Allah'a. Devlet, Allah peygamber devletten razı ola yüz binlerce. Şimdiye kadar bacım 3 ayda bize 600 lira verirdiler. 3 ayda 600 lira verirler, 65 maaşı. Vallahi şimdi kardeş ayda 750 lira verirler. Ben başıma bu parayı töksem vallahi bitmiyor. Bin bin bereket versin. Allah devlete zeval vermesin. Ya bu 750 lira bitir. Vermese benim ne hakkım var? Yani şimdiye kadar da 3 ayda 600 lira alıyorduk. Şimdi de her ay 750 lira verir. Daha bu para bitir. Vallahi bitmiyor. Ne yazık ki senin gibi bir genç delikanlı. Şimdi senin o anan baban yemeği akşamları önüne koyduğu zaman yaş dökür, o yemek gırtlağında kilitlenir. Der bu çocuğum ne oldu? Böyle değil, yazdı, bana verdi. Kardeş bu adresi, o paramı yerine koydum. Bacım, 2,5 tane yerine o adresi koydum.
Bir karış iskektedir. Böyle yapılı değil, keşke de yapılı olsa. Bu türbede bir hafta yattım, bir hafta sonra böyle sabaha yakın sırada bir ihtiyar adam benim kolumu tutup böyle salladı. Kalk dedi, yattığın yeter, git dedi ya 2,5 lira verdiğin adamı git hakikaten Diyarbakır'da. Kalktım böyle yani arkadaş akıl mı oynatacağım? Bir daha kafamı attım, acımı ayağa kalkamıyorum ayağa. Kafamı bir daha attım yere ele yani gözümü yummuşum yummam bir daha benim kolumu tuttu ya. Kalkırım bakırım adam yok. Fakat git dedi git bunu ara. Kalktım arkadaş kalanın altından döndüm geldim Çınaz'ın altı var Çınaz. Çınaz köyünden altından üstünden araba yolu geçir. He, Bingöl'den gelen arabalara. Bir kamyon geldi el ettim. Dedi ne istersin yavrum? Gencim. Dedim abi beni Allah rızası için Elazığ'a kadar götür. Benim param pulum yok. Daha bir şey anlatmıyorum. Beni getirdi Elazığ'a. Elazığ Yalçın Karacı'nda orada bizim Rıza vardı. Simsar Rıza. Belki de tanırdın. He, Yalçın Karacı'nı. Rıza abi dedim beni Allah rızası için Diyarbakır'a gönderemezsin. Demiyorum daha ne mesele yani. Anlatamıyorum. Dedi oğlum dedi bak o kulüp sigarası içen adam ufak kürsüde oturuyor. Ufak bir büzük bir otobüs var. 17-18 kişi adam alıyor. 2,5 lira Elazığ, Diyarbakır 2,5 lira. Ben de 5 kuruş param yok. Dedi ona söyle o götürse götürür yoksa yok. O adama dedim o adam dedi kardeş dedi arada durursun dur. Vallahi yer yok. He dedi dolmuş. Başınızı ağrıtmayayım. Adam beni getirdi Diyarbakır'a. Orada böyle bir tane senin gibi adam böyle ekmek kebap yapır, satır. Ekmek böyle parçalarını atmışlar orada çöp şeydir, nedir sepetin içine. Yanaştım buraya ben başladım o ekmeklerden başladım yemeğe. Kardeş dedi ne dersin sen dedi ya. Paran yok mu dedim vallahi param yok. Dedi dur dur dedi ben sana bir sokum yapam. He. Bir sokum yaptı verdi bana. Dedi kardeş doydun doymadın ama yani hakikati sorarsın doymamışım. Açım. Hemen dedim kardeş doydum. Daha hani o adresi akıl başıma geldi çağatım cebimden nüfus kağıdımı arasına sokmuşum ya. Böyle baktı yahu dedi sen bunu nereden tanıyorsun? Bu dedi Urfalı çok zengin bir adamdır. Balıkçılar başında oturuyor. Allah'tan getirir bu ben yani insanların işi değil. Dedim vallahi işte hani o 2,5 lira verdim ya o çocuğa. Onun oğlummuş. O adamın oğlummuş.
Kardeş ben gittim başınızı ağrıtmayan balıkçılar başına sonra sonra uçtum böyle çocuk beni görür görmez bunun kimi genç böyle dedi baba işte beni gönderen çocuk dedi geldi. Demesini gördüm. Beni nasıl kaldırdılar, nasıl götürdüler ben de şaştım. Sırt baş bana götürdü. O adam işte bana 50 lira para koydu cebime. O adamın parasından böyle ben bu seviyelere kavuştum. Bak ha, kurbanım Allah'a 2,5 lira beni nereye kavuşturdu. Ne kazandımsa o 2,5 liradan. Anında yazı yok kardeş okuyasın ha. Anında yazı yok ki okuyasın. Neler gördük, neler çektik. Ya sen hatırıma düştüğü zaman vallahi da bir haftadır lokma boğazımdan gitmiyor ha. Üzülürüm bu kadar ki. Kardeşim. İnsanlar düşmese, kalkmasa, görmese hiçbir şey bilmiyor. Şimdi baba ana ekmeğini yiyen adam zaten hani ne toktan haberi var, ne acdan, ne yoksuzdan, ne perişandan, hiçbir şeyden haberi olmuyor. Biz ananın babanın ne yüzünü gördük, ne ekmeğini yedik, ne sevgisini gördük. Allah yerini cennet eder. Bizim bir amcamız bizi 15 yaşına kadar el sürdü işte bizi şey etti. Kurbetlerde böyle büyüdük ortaya geldik. Tamam kardeş.